Ne yapıyorsun Faruk abi?
İçeri alamayız beton. Talimat geldi.
Ne demek içeri alamayı ben?
Zorluk çıkarma beton. Talimat geldi.
Ne yapıyorsun ya? Sikerim talimatınızı.
Zorluk çıkarma beton. Zorluk çıkarma beton. Yere bas. Zorluk çıkarma.
Ya açsanıza kapıyı, ne talimatı?
Çıkar beton. Çık.
Ne demek almıyoruz ya?
Çık dışarı.
Ne yapıyoruz? Faruk abi ne yapıyorsun?
Çık zorluk çıkarma beton. Çık.
Ayıp ulan!
Dışarı.
Ha? Ne talimatı ya? Ne yaptınız bana ya?
Yürü beton. Yere bas.
Ne yaptınız bana? Bırak!
Lan çıkar ha. Çık yere.
Lan bırak! Vallahi delilendirme beni, bırak!
Çık yere. Çık.
Askeri. Ha Tuncay amca. Geliyorum. Tamam.